Herkese yeniden merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılış videosunda beraberiz. Bugün bir iPhone on iki Pro Max açacağız. Kendi telefonumdan sonra çok kısa bir zaman geçti. Ama bu sefer yine telefonu değiştirmedim. Elime bir kutu açılış fırsatı geçince bunu kaçırmak istemedim. Videomda da bahsetmiştim. Zaten yakın zamanlarda en alınabilecek telefonlar on bir ve on iki serisi olduğundan söz etmiştik. Yine bir güzel kutu açılış fırsatını daha kaçırmak istemedim. Şimdi şöyle karşımda bir iPhone on iki Pro Max ambalajı var. Ve bir de yanında MagSafe özellikle Spigen bir kılıf açacağız. Bu telefon kutu açılışını yapacağım ama kurulumunu ben yapmayacağım. Telefonun sahibi ben değilim. Dolayısıyla bu zevki telefonun sahibine bırakacağız. Sadece bir kutu açılışıyla beraber telefonun özelliklerinden bahsedeceğiz ve telefonu ben sahibine teslim edeceğim. Beni izliyorsan çok teşekkür ederim. <laughs> Bu fırsatı bana verdiğin için. Böyle bir bıçak ve gerçi bunu bıçakla açmıyorum şimdi kutuya zarar vermeyelim. Ay çok heyecanlıyım. Güzelce ambalajlanmış bir şekilde iPhone on iki Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt. Aa, rengini falan da hiç sormadım esasen. Şöyle açmaya çalışıyorum ama açamıyorum. Yepyeni cillop gibi bir bebek. Şöyle karşımızda. Burada sanıyorum faturası var. Faturasını kenara bırakmak istiyorum. Bu şekilde siyah çok şık bir, e, kutu dizayn etmişler. Üstüne bir de on beş on iki bin yirmi bir tarih yazmışlar. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Ee, dediğim gibi iPhone on iki Pro Max şarj adaptörü ve kulaklık çıkan kutu değil. O yüzden kalın bir kutu değil. Şimdi cihazı görelim. Yakınlaştırarak sesini duymanızı istiyorum. Evet. Gerçekten çok güzel duruyor. Çok şık bir kutu. Altında Apple logosunu görüyoruz. Yanlarında iPhone yazıları ve önünde ekran görünür bir şekilde iPhone ve hadi şu bebeği artık kutudan çıkaralım.
Hmm, wow. Gerçekten çok güzel. Yani benim gibi Apple tutkunu bir insansanız bu size <laughs> inanılmaz heyecan verici bir şey olmalıdır. Gerçekten şu düşürmeden şöyle tutmak istiyorum. Harika gözüküyor. Umarım kazasız belasız güzel haberlerle kullanmak nasip olur sahibine bu bebek. Şimdi telefonu şöyle bir kenara bırakmak istiyorum. Kutudan çıkanlara bir bakalım. Az önce söylediğim gibi yalnızca... Ay çok pardon. Şöyle size düşürmeden hızlıca göstermek istiyorum. Bir Type-C Lightning kablo çıkıyor ve kendi kutu açılımından da hatırlayacağınız üzere burada sim tepsisi için bir sim iğnesi, bir Apple sticker ve kullanma kılavuzu. Bunları aynen yerine koyuyorum. Şimdi kutuyla işim bittiğine göre kutuyu kaldırıyorum ve gelin şu bebeğe biraz daha yakından bakalım. Gördüğünüz üzere bizim telefonlarımızdan farklı olarak kenarları cerrahi çelik kullanılıyor ve e, hissiyatı epey daha bir düşmeye ve darbelere karşı e, koruyacak gibi gözüküyor ve oldukça da ağır bir telefon olduğunu söyleyebilirim. E, şu, şurada bir şey fark ettim de sahibiyle bir görüşüp gel. E, telefonun altında görebilecek misiniz bilmiyorum. Umarım odaklayabilirim. Şurada göreceğiniz bir leke ile beraber e, az önce bunu fark ettim. Kutudan böyle çıktı. E, on iki Pro Max açılışlarında ben hiç böyle bir şey görmemiştim. Ancak e, normal bir şey de olduğunu sanmıyorum. Hani kutuyu da beraber açtık ama e, bunun elbette ki bir çözümü vardır ya da sebebi vardır bilemiyoruz ama şu anda e, dediğim gibi sadece jelatini açacağız. Şimdi ben devam edeyim. Gördüğünüz gibi parmak izini maalesef belli ediyor burası. Az önce söylediğim gibi cerrahi çelik olduğu için çok şık gözüküyor gerçekten. Burada mute tuşu, ses açma, ses kapatma tuşları ve yine kilit tuşu. Buna ek olarak Pro Max telefonlarda var olan e, normal kamera, geniş açılı kamera ve telefoto kamera eklenmiş. E, buralar zaten sensörler, flash. Gördüğünüz gibi gerçekten aşırı şık bir telefon. Hemen bu telefonun bir koduna da bakalım. Grafit siyah olarak geçiyormuş. Ve grafit siyah telefonumuzun artık jelatinini Açalım. Aa, evet. Ve artık bebeği uyandırdık. Pardon, uyuyan canavar mı demeliydim yoksa? Hello yazısı bizi karşıladı ve artık tekrar tekrar sahibine bu fırsatı bize sunduğu için teşekkür ederek ben telefonu vermek istiyorum. Lütfen e, beğenilerinizi eksik etmeyi unutmayın. Aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Evet, şimdi bir de kılıfı da açalım. Kılıfa da bir bakalım. Biliyorsunuz ki MagSafe özellikleri yeni iPhone'larla birlikte hayatlarımızı epey daha kolaylaştıran bir şey. Ekonomik olarak da kullanış olarak da şu anda benim tercih edeceğim bir şey değil ama daha sonra düşünebilirim. Bir de MagSafe Spigen kılıfımız var. Bu kılıf da yine on iki Pro Max için. Bakalım koruyacak mı?
One eternity later.
Hasar vermeden açmak istiyorum. Ben çok kutu hasarı seven bir insan değilim. Şöyle çıktı. Bu nedir? Reklam, bu kısmı geçiyorum. İçerisinde böyle bir kısım var. Burası Mag Armor. Magnetic Case for iPhone yazıyor. Altında Spigen yazısı var. Arkası böyle dokulu, nasıl diyebiliriz buna? Tırtıklı. Yuvarlak kısmı biraz gözüküyor. Spigen arması var ve e, oldukça koruyucu bir <laughs> kılıf gibi gözüküyor. Çünkü epeyce kalın. Evet, benimle birlikte bir kutu açılışının daha sonuna geldik. Ben artık telefonu sahibine vereceğim. Çünkü telefon açmak <laughs> günümüzde çok daha yaygın olan bir şey değil artık. Dolayısıyla bu e, heyecanı ve keyfi sahibine bırakmak istiyorum. Gerçekten bana <laughs> bu kutu açılışını bile fırsat olarak sundukları için çok çok teşekkür ederim. Yapıştırmaya çalıştım ama yapıştıramadım. Beni daha fazla açılış videolarına görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Aşağı yorum bırakın ve beni desteklemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni bir kutu açılış videosunda ki umarım bir sonraki de <laughs> seviye atlaya atlaya gittiğimiz için iPhone on üç serisinden bir e, telefon olur. Gerçekten de bayağı e, elde tutması ağır ve büyük bir telefon.
Hmm, benim tercih edeceğim bir şey değildi. Ama sahibine güle güle kullanmasını diliyorum. Güzel haberler alın inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni desteklemeyi unutmayın.